Evet, Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. yedi numaralı Çayara iki boy kadar gecikti değerli yarışseverler. Orta kulvarda dokuz numaralı Quick Rhythm liderliği almaya çalışıyor. Yanından on bir numaralı Ünlü My Daughter artırıp geldi. Liderliği alıp bir boy fark yaptı. sekiz önde geçti. Dıştan on iki numaralı Victory Ball ikinciliğe, dışından dokuz numaralı Quick Rhythm da üçüncülüğe hamle yaptılar. Ekürlerden evet buralarda beş numaralı Price'ın dördüncülüğe girdiğini izliyorum. iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Amadi sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe az farkla on bir numaralı Ünlü My Daughter önde çıktı. Dışarıdan dokuz numaralı Quick Rhythm yüklenmeye başladı. Bariyer dibinden beş numaralı Price'ın gayretleri var. Ortalardan bir numaralı Amadis, on iki numaralı Victory Ball da atağa kalktılar. dokuz numaralı Quick Rhythm liderliği on bir numaralı Ünlü My Daughter'dan aldı. Geri plandan sekiz numaralı Glitzy'nin de gayretleri var. bir numaralı Amadis'le birlikte ortadan bir numaralı Amadis çok güçlü geliyor. Liderliği alıyor. Potayı bir numaralı Amadis buluyor. sekiz numaralı Glitzy, iki numaralı Gülüm Osman ikinci ve üçüncülük için yakın girdiler.
Şimdi start verildi ve yarış başladı. Çıkıştan sonra on bir numaralı Steel Winner bir buçuk boy geriye düştü. on numaralı Quick Rhythm ortadan yaptığı ataklarla liderliği almaya çalışıyordu. Dışından gelen altı numaralı Glitzy şimdi öne geçip bir boy fark yaptı. İkincilikte üç numaralı Think Positive var. Ondan bir boy geride on numaralı Quick Rhythm üçüncü sırada. Quick Rhythm'ın yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda beş numaralı Akbaş Nihat Kızı dördüncülükte, iki buçuk boy geride de bir numaralı Gülüm Osman sırasıyla safkanlar son virajı dönüyor. Düzlüğe çıkılırken de yarıştaki liderliğini altı numaralı Glitzy iki boy farkla sürdürüyor. İkincilikte üç numaralı Think Positive düzlüğe çıktı. Ondan iki boy geride on numaralı Quick Rhythm sırasıyla Taylar son üç yüz metreye giriyor. altı numaralı Glitzy arayı dört boya kadar çıkardı. İkinciliğe on numaralı Quick Rhythm girip arayı azaltmaya çalışsa da fark beş altı boya kadar çıktı. altı numaralı Glitzy Müslüm Çelik'le dokuzuncu koşuyu kazandı. on numaralı Quick Rhythm ikinci, bir numaralı Gülüm Osman üçüncü, üç numaralı
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Yalçın Batur koşusu başladı. dört numaralı Efsane Aşk bir boy kadar gecikti. altı numaralı New Secret liderliği aldı. Ve bir buçuk boy kadar fark yaptı. beş numaralı Glitzy artırdı. İkinciliğe girdi. iki boy geride dış kulvarda iki numaralı Gülüm Osman hemen içinde. üç numaralı Ünlü My Daughter birbirlerine yakınlar. iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Amadis, bunun iki buçuk boy gerisinde dış kulvarda dört numaralı Efsane Aşk, bunun iki boy gerisinde yedi numaralı Topçu Hanım son altı yüz metreye doğru bariyer dibinde yarım boy bir boy farkla lider geliyor. Altı numaralı New Secret, beş numaralı Glitzy'nin gayretleri var. iki boy kadar geride üç numaralı evet Ünlü My Daughter, Ünlü My Daughter'ın yarım boy kadar gerisinde iki Gülüm Osman iki boy geride. Bir numaralı Amadi sırasıyla son viraj dönüldü. Altın New Secret düzlüğe az farklı önde çıktı. Solunda beş numaralı Glitzy yürümeye başladı. Bariyerinde üç numaralı Ünlü My Daughter çıkmaya çalışıyor. iki buçuk boy kadar geride iki Gülüm Osman yanında bir numaralı Amadi son iki yüze doğru liderliği beş numaralı Glitzy aldı. iki boy kadar fark yaptı. iki numaralı Gülüm Osman ortadan yaptı ataklarla geldi. İç kulvardaki beş numaralı Glitzy'ye yaklaşıyor Gülüm Osman. Glitzy yarım boy bir boy kadar önde. iki numaralı Gülüm Osman saldırıyor. Glitzy az farkla lider. iki numaralı Gülüm Osman geliyor ve Gülüm Osman kazanıyor. Ne aldı?
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Hitit koşusu başladı. iki numaralı Anadolu Aslanı iki boy kadar gecikti. Eküller önde buluştu. Dışarıdan dört numaralı Praise liderliği aldı. Ekürisi'nin bir buçuk boy kadar önünde kaçıyor. Dışarıdan bir numaralı Amadis şimdi ekürlerin arasına girdi. İkincilikte yer buldu. Dördüncülükte bir buçuk boy kadar geride. Üç numaralı Gülüm Osman bir buçuk boy geride. Altı numaralı Evet Topçu Hanım'ın gayretleri var. Topçu Hanım'ın yaklaşık üç boy kadar gerisinde iki numaralı Anadolu Aslanı. Son altı yüz metreye doğru bir buçuk boy farkla lider geliyor. dört numaralı Praise isimli tay, dışarıdaki bir numaralı Amadis'in gayretleri var. bir buçuk boy kadar geride. beş numaralı Greasy bu tayın yarım boy dışında. üç numaralı Gülüm Osman iki boy geride. altı numaralı Topçu Hanım daha sonra iki boy daha geride de iki numaralı Anadolu Aslanı. Viraj dönürken ortadan bir numaralı Amadis geldi. dört numaralı Prais'i yakaladı. Bariyerinden beş numaralı Greasy yürümeye başladı. Dışlarından da üç numaralı Gülüm Osman'ın gayretleri var. Son üç yüz metre geçirirken bariyer dibinden beş numaralı Greasy, dışarıdan Gülüm Osman geldiler. Önde liderlik mücadelesine başladılar. Bariyer dibinden beş numaralı Greasy hakim oluyor. üç numaralı Gülüm Osman saldırıyor bir boy kadar. Greasy lider, Gülüm Osman geliyor. Yarım at boy kadar Greasy lider, Gülüm Osman geliyor ve potayı da buluyor. Hazır Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı koşusu başladı. beş numaralı Kafkas Bey bir boy kadar oyalandı. bir numaralı Akabba Göktuğ liderliği aldı. yedi numaralı Glitsi'nin iki boy kadar önünde kaçmaya başladı. Dışarıdan üç numaralı Captain Swing üçüncülüğe girdi. iki boy geriye dört numaralı Gülüm Osman geliyor. Bir boy gerisinde bariyere yakın. altı numaralı King Jackson koşuyor. Onun bir boy dışında iki numaralı Anadolu Aslanı beş boy kadar geride. beş numaralı Kafkas Bey sırasıyla sekiz yüz metre start yeri geçildi. iki boy farklı liderliğini bir numaralı Akabba Göktuğ koruyor. üç numaralı Captain Swing'in yarım boy geriden yedi numaralı Glitsi'nin uğraşları var bu tayın. Bir buçuk boy gerisinde dört numaralı Gülüm Osman bir boy geride altı numaralı King Jackson onun da bir buçuk boy kadar gerisinde iki numaralı Anadolu Aslanı sırasıyla son viraj dönüldü düzlüğe. İki boy farkla bir numaralı Akabba Göktuğ önde çıktı. İçeriden yedi numaralı Glitsi'nin gayretleri var. dört numaralı Gülüm Osman'ın uğraşlarını izliyorum. En dış kulvarda iki numaralı Anadolu Aslanı çıktı. yedi numaralı Glitsi, dört numaralı Gülüm Osman arasında bir liderlik uğraşı var. Dışarıdan da Anadolu Aslanı geliyor. İçeriden yedi numaralı Glitsi hakim olmaya çalışıyor. Ortada Gülüm Osman iki tay. Tek tay gibiler. Potayı bulan tay Gülüm Osman oluyor. yedi numaralı Glitsi ikinci. Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Karayel koşusu başladı değerli yarışseverler. Bir boy kadar bir numaralı Anadolu Aslanı gecikti. Yine iki boy kadar sekiz numaralı Prenses Zülal oyalandı. altı numaralı Tron liderliği aldı. Bir buçuk boy kadar fark yaptı. Evet, buralarda ikinciliğe dört numaralı King Jackson girdi. İki buçuk boy kadar geride dokuz numaralı Sunset. Üçüncülükte bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda yedi numaralı Gritzi, Ekürisi Gritzi'nin beş numaralı Praise Ekürisi'nin dışına geldi. Bir boy geride iki numaralı El Camino, bunun bir boy gerisinde ortada üç numaralı Gülüm Osman. Gülüm Osman'ın hemen dışında bir numaralı Anadolu Aslanı pozisyon aldı. Bir buçuk boy geride sekiz numaralı Prenses Zülal sırasıyla son altı yüze doğru geliyoruz. altı numaralı Tron az farklı liderini koruyor. Hemen dışında dört numaralı King Jackson'ın gayretleri var. Bir boy kadar geriye beş numaralı Praise geldi. Onun dışına bir numaralı Anadolu Aslanı'nın gayretleri var. Praise'in yanında ikilisi yedi numaralı Gritzi sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe asfaltta Altın Tron önde çıktı. İçeriden şimdi hücuma kalkan orta kulvardan Gritzi oldu geldi. Onun dışından bir numaralı Anadolu Aslanı'nın beş numaralı Praise'in de gayretleri var. Orta kulvardan yedi numaralı Gritzi liderliği aldı. En dış kulvardan da üç numaralı Gülüm Osman koptu geldi. Gülüm Osman grubun liderliğini almaya çalışıyor. İçeride Gritzi var. Gülüm Osman Karayel koşusunu da kazanıyor. yedi numaralı Gritzi ikinci oldu. Taylar start hakem emrine girdi. Start verildi ve Kraliçe ikinci Elizabeth Kupası koşusu başladı. Dış kulvardan dört numaralı Gritzi, hemen bariyer dibinden iki numaralı Captain Swing arasında bir lider uğraş var. Bunların iki boy kadar gerisinde altı numaralı Şanara'yı bir buçuk boy kadar geride. beş numaralı Mandalorian'ı iki buçuk üç boy kadar geride. üç numaralı Gülüm Osman'ı izliyorum. Ve bin metre start yerine doğru gidiyoruz. Liderliği alan iki numaralı Captain Swing bir buçuk boy kadar fark yaptı. dört numaralı Gritzi ikincilikte bir boy kadar geride. altı numaralı Şanara bir buçuk boy geride. beş numaralı Mandalorian bu tayın bir buçuk boy gerisinde. üç numaralı Gülüm Osman sırasıyla sekiz yüz startına doğru koşuyoruz. bir buçuk boy farkla iki numaralı Captain Swing koşunun lideri. dört numaralı Gritzi solunda farkı bir boya kadar indirdi. bir buçuk boy geride. altı numaralı Şanara bunun bir boy gerisinde. beş numaralı Mandalorian, üç numaralı Gülüm Osman buralarda önlere yavaş yavaş atak yaptı. Son viraja doğru bir buçuk boy farkla iki numaralı Captain Swing önde geliyor dışarıda. dört numaralı Grissi'nin içeride Şanara'nın gayretleri var. Ortalardan dışa doğru üç numaralı Gülüm Osman meyillendi. Dışında da beş numaralı Mandalorian son iki yüze doğru asfaltta lider iki numaralı Captain Swing korumaya çalışıyor. dört numaralı Grissi geldi, onu yakaladı. Gülüm Osman'ın da sprinti var Mandalorian'la birlikte. Grissi liderliği aldı. Yarı boy fark yaptı. Gülüm Osman saldırıyor. Grissi az farkla lider. Gülüm Osman yine sert geliyor. Liderliği alıyor. Potaya üç numaralı Gülüm Osman buluyor. dört numaralı Grissi ikinci.
Start verildi. Grup bir mücadele. Çaldıran koşusu başladı. Bir numaralı Anadolu Aslanı bir boy kadar geç çıkış yaptı. Süratli Tay sekiz numaralı Kar Kız hemen öne geldi. Liderliği aldı. Bir boy fark yaptı. İkinciliğe Eküri Taylar'dan beş numaralı Key of Magic sokuldu. Bir boy kadar gerisinde bariyer dibinde iki numaralı Baytema. Bu tayın bir boy gerisinde ortada. üç numaralı Fiero Mio dördüncülükte. Bir buçuk boy kadar gerisinde altı numaralı Real Runner. Daha sonra bariyer dibine yakın yedi numaralı İllüzyon var. Bir buçuk boy kadar geride dışta bir numaralı Anadolu Aslanı bu tayın da iki boy gerisinde. Grubun son sırasında bekliyor dört numaralı Gülüm Osman. Bu şekilde Taylar bin metre start yerini geride bıraktı. sekiz numaralı Karkız önde. Fark iki boy. Bariyer dibine yakın iki numaralı Baytema ikinciliğe girme uğraşında. Hemen sağrısında ortada beş numaralı Key of Magic var. Bir boy gerisinde. Orta kulvarda üç numaralı Fiero Mio. Sağrısında bariyer dibinde yedi numaralı İllüzyon hemen dışına geldi. bir numaralı Anadolu Aslanı bu iki tayın hemen ortalarında altı numaralı Real Runner var. Bir buçuk boy kadar geride de dört numaralı Gülüm Osman sırasıyla Taylar virajı dönüyor.
Son dört yüz metreye doğru sekiz numaralı Kar Kız bariyer dibine yakın önde. Fark bir buçuk boy. Gerideki gruptan dıştan bir numaralı Anadolu Aslanı ikinciliğe girdi, araya azaltmaya çalışıyor. Hemen sağrısında içinde de beş numaralı Key of Magic var. Bu şekilde Taylar son iki yüze doğru yaklaşıyor. sekiz numaralı Kar Kız iki boy kadar önde. Ortadan bir numaralı Anadolu Aslanı, dışarıdan yedi numaralı İllüzyon geliyor. sekiz numaralı Kar Kız koşunun lideri. bir numaralı Anadolu Aslanı İllüzyon geliyor. sekiz numaralı Kar Kız'ı İllüzyon yakalıyor, geçiyor. Kazanıyor yedi numaralı İllüzyon.
Atlar start takımı emrinde start verildi ve yarış başladı. Koşunun liderliğini içten yaptığı ataklarla yedi numaralı Real Runner almaya çalışıyordu. Dışında iki numaralı Gülüm Osman var. Onların dışına da üç numaralı I Wanna Leave geldi. Şimdi ortadan gelen iki numaralı Gülüm Osman yarışın liderliğini alıp yarım boy fark yapmıştı ama üç numaralı I Wanna Leave'e yakalandı. I Wanna Leave'in dışından da beş numaralı Man of Heart atağa kalkıyor şimdi. Koşunun liderlik mücadelesi üç numaralı I Wanna Leave ile dışındaki beş numaralı Man of Heart arasında bu mücadele sona erdi. Öne geçen beş numaralı Man of Heart üç boy fark yaptı. İkincilikte bıraktı üç numaralı I Wanna Leave'e. I Wanna Leave'den iki boy geride dış kulvarda üçüncülükte altı numaralı Nitrox. Nitrox'un hemen yanında iki numaralı Gülüm Osman bir buçuk boy geride. Dış kulvarda bir numaralı Anadolu Aslanı beşinci sırada, yarım boy gerisinde yedi numaralı Real Runner. iki boy geride dört numaralı Just Unique, yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda dokuz numaralı Son Nokta var. iki boy geride on numaralı Mandalorian, ondan bir buçuk boy geride son sırada sekiz numaralı Red Luck sırasıyla atlar son sekiz yüz metreye giriyor. beş numaralı Man of Heart iki boy farklı lider, ikinciliğe şimdi dışarıdan gelen altı numaralı Nitrox girdi. Hemen içinde üçüncülükte kaldı üç numaralı I Wanna Leave. iki boy geride iki numaralı Gülüm Osman. Yarım boy geride dışta bir numaralı Anadolu Aslanı. Onun bir buçuk boy gerisinde yedi numaralı Real Runner'da düzlüğe altıncı sırada çıktı. Ortadan yaptığı ataklarla altı numaralı Nitrox yarışın liderliğini alıp yarım boy fark yaptı ancak dışına iki numaralı Gülüm Osman geldi. Onun dışından da bir numaralı Anadolu Aslanı atağa kalkıyor. En iç kulvaraysa sekiz numaralı Red Luck da aldı. Safkanlar son iki yüz metreye girdikten sonra dışarıdan gelen bir numaralı Anadolu Aslanı az farklı önde, içinde Gülüm Osman var, onların dışından da yedi numaralı Real Runner en iç kulvarda Red Luck var, son elli. En dıştan gelen Real Runner öne geçmeye çalışıyor. Başaran Real Runner kazanıyor. iki numaralı Gülüm Osman ikinci.
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. üç numaralı Kod sekiz iki boy kadar gecikti. bir numaralı Captain Swing liderliği aldı. bir buçuk iki boy fark yaptı. beş numaralı Tron'un önünde kaçmaya başladı. Bir boy geriye dört numaralı Sailor Kingdom geldi. bin iki yüz geçidi. üç boy geride altı numaralı Zibidi bunun dört boy kadar gerisinde. iki numaralı Gülüm Osman onun önüne geçen şimdi üç numaralı Kod sekiz. bin metre start yerini üç boy farkla önde geçiyor. bir numaralı Captain Swing. beş numaralı Tron onu kovalıyor. bir buçuk boy kadar geride dört numaralı Sailor Kingdom. Bir boy içinde altı numaralı Zibidi onun dışına geldi. üç numaralı Kod sekiz, iki numaralı Gülüm Osman iki boy geride bekliyor. Son altı yüz metreye doğru bir buçuk boy farkla bir numaralı Captain Swing önde geliyor.
dört numaralı Sarah Kingdom ikinciliğe girdi. Fark azaltmaya çalışıyor. Bir boy içinde beş numaralı Tron, bir buçuk boy geride üç numaralı Kod sekiz, bir boy geride altı numaralı Zibidi, iki boy geride iki numaralı Gülüm Osman sırasıyla son viraj dönüldü. Düzlüğe, bariyer dibine yakın dönme avantajıyla bir buçuk boy farkla bir numaralı Captain Civic önde çıktı. beş numaralı Tron'un, dört numaralı Sailor Kingdom'un üç boy geride. altı numaralı Zibidi'nin dışında üç numaralı Kod sekizin en dış kulvardan da iki numaralı Gülüm Osman'ın atakları var. Son iki yüz metreye doğru bir boy farkla Captain Civic önde geliyor. Ortadan Tron, en dıştan Gülüm Osman, orta kulvardan dört numaralı Sailor Kingdom atağa geçtiler. Liderliği Tron alıyor. En dış kulvardan iki numaralı Gülüm Osman salıyor. Tron lider, Gülüm Osman geliyor. Tron kazanıyor. Gülüm Osman ikinci.
Erkek taylar box için hazır. Beyaz bayrak havada, start verildi ve açık grup bir mücadele. Erkek tay deneme koşusu başladı. Değerli yarışseverler, önde kalabalık bir liderlik mücadelesi var. İç kulvardan on altı numaralı Red Orchestra rakiplerini bastırdı. Numarayı aldı. Farkı bir buçuk boya kadar çıkardı. İkincilikte iki numaralı Berken'i izliyorum. Bariyer dibine dalan bir numaralı Anadolu Aslanı oldu. Onların hemen dışında Ekürler dört numaralı Burgas ve on üç numaralı Raşamon. Önlerde kendilerine yer bulmaya çalışıyor. Şimdi Ekürlerden on üç numaralı Raşamon bin iki yüz geçirirken ikinciliğe sokuldu. Öndeki on altı numaralı Red Orchestra'yı yakında tutmaya çalışıyor. bir buçuk iki boy kadar geride üçüncülükte iç kulvarda bir numaralı Anadolu Aslanı var. Hemen dışında gelmeye çalışan altı numaralı Fiero Mio dördüncülüğe kadar sokuldu. Bir boy kadar geride ortada on yedi numaralı Strong Legs var. Bariyer dibine yakın yedi numaralı Gülüm Osman'ı izliyorum. Hemen dışında dört numaralı Burgas. Onların hemen dışında dolanan gelen beş numaralı Compiler. Bu grubun bir buçuk iki boy kadar gerisinde içeride on bir numaralı Megaloman var. Hemen dışında on iki numaralı Ontario. Onların dışında on numaralı Mambo Forever. iki boy kadar geride iç kulvara yakın izlediğim isim iki numara, bir numaralı Anadolu Aslan hemen dışında yedi numaralı Gülüm Osman. iki buçuk boy kadar geride on üç numaralı Raşamon. Onların dışında sekiz numaralı hep birinci. iki boy kadar geride iç kulvarda on sekiz numaralı Tordu Wings. Dışında dokuz numaralı Kafkas Bey sırasıyla erkek tay deneme koşusunda düzlüğe çıkıldı. Şimdi yaptığı ataklarla öne gelen isim bir numaralı Anadolu Aslanı oldu. Liderliği aldı. Fark iki boya kadar çıkardı. Gerilerden dört numaralı Burgas'ın atakları var. Hemen içinde yedi numaralı Gülüm Osman'la birlikte ancak bir numaralı Anadolu Aslanı son metrede lider geliyor. iki yüzü lider geçiyor. Ekürlerden şimdi dört numaralı Burgas ikinciliğe sokuldu. Hemen içinde yedi numaralı Gülüm Osman da var. İç kulvarda bir numaralı Anadolu Aslanı lider. Pist ortasından dört numaralı Burgas geliyor ancak bir numaralı Anadolu Aslanı rakiplerin ataklarına karşılık vererek koşuyu kazanıyor. yedi numaralı Gülüm Osman, on dört numaralı Real Runner ikincilik için yakın halde çizgi geçtiler.